إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا فقالوا إنا إليه إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمس وليمسنكم منا سبيل اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. يردني الرحمن بضر لا بضر لا تغن عني شفاعتهم. آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون ما فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل. اغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ey Yasin-i Şerif okuduk esnasında salavatu selam getirdik. Rabbim dergâh-ı izzetinden noksanları İlla ma kuntum ta'melun. İnne ashabel cennetil yevme fî Hazreti Kur'an-ı Kerim'i noksanlarıyla beraber dergâh-ı izzetinde ahsını kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Ebedi aleme intikal eden merhum ile rahmetelil alemin vafur olan Orta Orhan kardeşimizin de ruhuna hediye eyledik. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabrini pürnur kıl, makamını cennet eyle ya Rabbi. Taksiratını affeyle ya Rabbi.
Hocam Allah razı olsun. Şimdi en lazım olan şey hanımına, akrabalarına Allah mekanını cennet yapsın, sabır versin. Burada bulunan bütün cemaatine Allah ölmüşlerin mekanını cennet yapsın. Şimdi buradan yetmiş kilometre on altı senedir gel git üç kuruş para için, çocukların rızkı için beş bin üzerinde maden şehidi var. Bu bir tanesi daha eklendi. Son olsun diyoruz. Olmuyor abi. Dua etmekten başka yapacak bir işimiz yok. Allah yardımcınız olsun. Başta annesine, babasına, ailesine, çocuklarına, işçi arkadaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Allah kolaylık versin. Allah başta anne baba olmak üzere ailesine Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Yapacak bir iş yok hocam. Sana da Allah razı olsun. Ha. Hakan o zaman bir gidelim şeye namaza ben gidelim. Evet. Ha. Sabrınızı kolaylaştırsın Allah. Peki. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet.